Sayın Başkan, Sayın Bakan,
Değerli arkadaşlar, söz verdim bir hatibe, dinleyelim lütfen.
de nedense ben konuşmaya başlayınca benden fazla sayın üyeler konuşuyorlar. Evet Sayın Başkan, Sayın Bakan, değerli arkadaşlar, iki bin yirmi iki bütçesi Plan ve Bütçe Komisyonu'nda görüşülmeye başlandığında ilk gün bir hatırlatmada bulunmuştum. Bazı bakanlar komisyonumuza bütçelerini sunmak üzere geldiklerinde çok yoğun bir kalabalık oluyor. Hatta koruma görevlileri şu arkamızdaki duvar yerine perdeyle kesilmiş olan bölümün arkası koruma görevlileriyle doluyor. Bu bütçe müzakerelerinin adabına, edebine uymaz. Yasama organı ayrı bir erktir, yürütmeden bağımsızdır ve bütçeye karar verecek olan yer bu meclistir, komisyondur. Dolayısıyla silahların gölgesi altında mecliste bütçe müzakeresi olmaz. Bütçe müzakeresinin özgür, bağımsız milletvekili iradesiyle birlikte yürümesi lazım. Onun için lütfen salonda bulunan bütün koruma görevlilerinin bu salona girme yetkisine sahip olmayan kim varsa hepsinin dışarı alınması ve müzakerelere daha sonra başlanmasını talep ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar.